Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Bugün sizlerle kuşçuklar Disney araç tanıtımlarına devam ediyoruz uzun zaman sonra. Bugün Uçaklar filminden yine devam <laughs> ediyoruz. Bugün hikayesini anlatacağımız karakterse Dusty'nin eski patronu Leadbottom kuşçuklar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman ilk filmdeki kısımla başlayalım. Evet, bu da tabii ki de bir tarım uçağı, onu söyleyeyim. Evet. Kuşçuklar, filmin ilk başlarında Dusty hayallere dalmışken tam üstüne böyle pıs diye sıktı Leadbottom. Pıs diye. Yani. Ve kuşçuklar, Leadbottom hep Dusty'nin böyle tarım uçağı olarak kalmasını istiyor. Yarışa katılmasını istemiyor. Ama Dusty tabii ki onu dinlemiyor. Dinler mi hiç? İkinci filmde de aynı şekilde yine Dusty'nin tarım uçağı olduğunu söylemeye devam ediyor. Ama en sonunda kabulleniyor, onun bir tarım uçağı değil de artık bir yarış uçağı olduğunu kabulleniyor ve sonra Vitamin Mulch hava gösterisini sunuyor ve orada da Dusty'ye yer veriyor gösterisinde ilk başta. Evet, yani Leadbottom'ın çok bir hikayede yeri yok. Ve bunun kuşçuklar gübreden bile orada heykeli ya vardı hava gösterisinde. Bunları izleyebilirsiniz kuşçuk. Ama o sonra da uzay mekiği gibi böyle fırlıyordu ve sonra havada patlıyordu. Sonra da bizimkilerin üstüne geliyordu. Evet kuşçuklar, yani bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın. Sevgiyle kalın.